Şşş, gel buraya sen, gel gel.
Buyur ablam.
Burada mı oturuyorsun sen?
Evet abla, evim hemen şurada.
İşin düşerse sen bana söyle.
Peki abla.
Dur bakayım dur. elli kuruş ver bakayım sen. Ver ver.
Şşt birader, bak bakalım sen buraya. Söyle birader.
Sökül lan paraları.
Ne parası ya? Para falan yok bende. Böyle her gelen geçene para mı vereceğiz ya biz?
Nasıl konuşuyorsun lan sen bizle?
Nasıl para yok oğlum?
Benim abla.
Ablam çok sağ ol ya.
E bir elli kuruş daha ver de dostumuz pekişsin ya. Şu gençliğe bak ya, hiç yer vermiyorlar.
Aynen teyze, doğru söylüyorsun ya, şu gençliğe bak.
Duymuyor bile ya. Kaç yaşına geldim ya, şu rezilliğe bak.
Dur teyze ya, bir uyarayım şunu.
Aynen, bence de bir uyar şunu ya.
Kardeşim kulaklıkları çıkarsana bir.
Buyur abi.
Niye teyzeye yer vermiyorsun? Bu yaptığın doğru bir şey mi?
Pardon abi, duymamışım, kusura bakma. Bekle teyze. Buyur teyzeciğim, gel otur.
Garson.
Buyur abi, ne istemiştin?
Sen buna çay mı diyorsun lan? Değiştir lan şu çayı.
Tamam abi, hemen çayı gidip değiştiriyorum, yenisini getiriyorum. Başka bir şey istiyor musun abi?
Git bana bir tane de kola getir.
Buyur abi, bu çayın, bu da suyun abi.
Oğlum bu ne lan, ben senden kola istedim, su ne alaka?
Abi kusura bakma, bugün biraz yoğunuz da.
Lan sizin yapacağınız işi.
Ne oldu kardeşim sana?
Abi sorma ya.
Söyle kardeşim, ne oldu ya?
Abi sorma, adamın teki sabahtan beri gelmiş kötü davranıyor. Eziyet yapıyor, zoruma gidiyor. Abi de geldi yetmezmiş gibi suratıma su septi.
Sıkma canını sen, tamam mı? Kim olduğunu göster bana şimdi senin.
Oğlum hani lan nerede benim kolam? Kaç saattir getirmiyorsun, şaplayacaksın şimdi ha.
Beyefendi sorun nedir tam olarak?
Ne biçim eleman çalıştırıyorsunuz kardeşim? Saçma sapan hareketler yapıyor, istediğimi getirmiyor.
Kardeşim bunun borcu ne kadar?
elli lira patron.
Bak kardeş, kimse benim çalışanlarıma laf edemez, tamam mı? Al bu parayı da buradan defol git, tamam mı lan?
Teşekkürler patron.
Ne demek kardeşim? Ben senin hem abinin hem patronun. Sıkma canını, hadi gel bakayım.
Kardeşim bana iki su.
Getirdim abi.
Ne yapıyorsun sen ya?
Kanka ben şurayı dağıttım da toplar mısın sen?
Tamam kanka sen git, ben toplarım.
Enes Bey bir bakar mısınız?
Hemen geliyorum.
Ne oldu kardeşim? Abi bak bu Cankut kaç keredir müşterinin yanında bir şeyler düşüyor bak. Şunu bir uyar abi.
Tamam kardeşim, ben hemen ilgileniyorum.
Şşş, baksana buraya.
Ne oldu kanka?
Seni hiç sevmiyorum ha.
Kanka ben ne yaptım? Benim ne suçum var ki?
Konuşma lan!
Ne oluyor lan orada?
Abi ben bir şey yapmadım bak.
Kameradan her şeye bakacağım. Beyler kamera kaydını izledim.
Kova abi artık şunu ya.
Evet, birini kovacağım. O kişi de sensin.
Ne oldu abi, ben ne yapmışım?
Kamera kayıtlarından gördük aslan parçası. Senin maaşına da zam yapıyorum.
Allah razı olsun abi, çok teşekkür ederim.
Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı.
Burada mı oturuyorsun bakayım sen?
Evet abi, evim hemen şurada.
Karışan olursa bana söyle, tamam mı?
Tamam abi.
Hele dur bakayım sen. elli kuruş ver bakayım sen ya.
Abi elli kuruşum yok, bir liram var, olur mu?
O daha iyi oğlum, bir lira ver, bir lira. Ver ver.
Şşş birader bak bakayım sen böyle.
Buyur birader.
Sökül lan paraları.
Bu ne ya? Her gelen geçene para mı vereceğiz? Yok lan para filan.
Nasıl konuşuyorsun lan sen benimle? Nasıl para yok lan? Şems tamar.
Paşam yine bir lira daha ver de dostumuz pekişsin ya.
Ya kalk kalk kalk. Lan gidin dilenin lan, bugün bana para getirmeyeni dövüyorum.
Tamam abi, dileneceğiz. Allah rızası için bir sadaka abi. Abi Allah rızası için bir sadaka. Abi Allah rızası için bir sadaka.
Vereyim kardeşim de senin annen baban yok mu?
Yok abi.
Sen niye bu kadar üzgünsün? Ne oldu sana?
Abi anlatırsam döverler.
Kim seni dövüyor oğlum? Kimse dövmez. Sen anlat bana ne oluyor bir bakayım.
Necdet abi.
Kim lan bu Necdet? Oğlum sizi nasıl dilendirir? Ben beş dakikaya geliyorum tamam mı? Buradan bir yere gitmiyorsun, geliyorum. Kardeşim bunları arkadaşlarına veriyorsun. Şimdi çocuklar o Necdet'in yerinde basıyoruz tamam mı?
Tamam.
Ama siz hepiniz önden gideceksiniz, ben arkadan yanınıza geleceğim. Anlaştık mı? Ses
Anlaştık.
Oğlum nerede lan paralar? Bu çikolataları nereden buldunuz siz?
Ben aldım lan.
Oğlum sen kimsin lan bu çocukları çikolata alıyorsun?
Ben senin belanım lan.
Ne diyorsun lan sen?
Çocuklar siz bizim geleceğimizsiniz. Kimse sizi ezemez. Kendinizi de ezdirmeyin. Hadi gidelim.
Buyur kardeşim, neye baktın?
Abi aslında iş için gelmiştim ama.
Ya kardeşim neyse, elemanımız eksik zaten, girebilirsin. Bak kardeşim yarın bayram, bize para lazım. Hızlı ol biraz ya.
Abi elimden geleni yapıyorum zaten.
Nasıl elinden geleni yapıyorsun? Müşteri orada bekliyor.
Kardeşim bu elemanı nereden aldın ya? Daha mal dizemiyor ya. Kolay gelsin ya.
Abi dur, nereye ya? Eleman yeni. Oldu anne, görüşürüz. Şimdi biraz işim var.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
He söyle.
Abi bugünkü harçlığımı verir misin? Hiç harçlığım kalmadı da.
Ya kardeşim daha dün başladın, yarın bayram. Para falan yok lan sana.
Abi fazla bir şey değil ki, sadece çiçek parası istemiştim.
Oğlum ben para yok diyorum, sen manitaya çiçek alacağım diyorsun.
Ne manitası abi, ben ölmüş anneme çiçek almak için istemiştim. Abi ben senin adamlığını denemek istemiştim. Ben anneme çiçek alamadım. Al bari sen annene çiçek al.
Hala bu işin peşinde misin lan sen? Hızlı ol biraz.
Çalış çalış, kaplumbağa gibi yürüme, hızlı.
Arif abim mekan hayırlı olsun.
Vay canlarım, geldiniz mi? Hoş geldiniz. Mekan size emanet ha.
Oğlum Gozi ne yapıyorsun lan sen? Ben sana ne diyeyim kardeşim? Karışmıyorum ben.
Hacı abim tam da işimiz vardı, bizim kaçmamız lazım, yürü birader.
Lan Ozi!
Buyur abi. Ulan buradaki yüz lira nerede?
Abi vallahi ben para falan görmedim.
Kim alacak lan senden başka bu parayı? yüz lira kadar mısın lan sen? Çıksana!
Arif abi bu çocuk niye ağlıyor?
Bırak Ali ya, kasadaki parayı çalmış. Ben de kovdum gitti.
Abi sen şu kamera kayıtlarına yine de bir bakar mısın?
Ozi! Kardeşim hakkını helal et.
Abi ne yoruldum bugün ya. Kardeşim ne yolun ortasında yürüyorsun? Ne oldu sana?
Abi yolda kaldım. Abi ilaçları yetiştirmem gerekiyor.
Gel kardeşim seni bırakayım. Ne oldu kardeşim? Kim hasta?
Babam hasta abi.
Tamam kardeşim sıkma canını, hemen gidiyoruz. Kardeşim sen bir on beş dakika bekle, tamam mı? Buradan bir yere ayrılma, hemen geliyorum. Bak kardeşim sana bunları aldım.
Ne gerek vardı ya?
Kardeşim yıllar önce beni kaybettiğim babam da hep böyle iyilik yapmamı isterdi. Bak baban yaşıyor, onun değerini bil, tamam mı?
Paramı getireceksin lan. Seni keserim
abi. Bırak beni abi. Boynumuza bıçak dayanırsa ondan nasıl kurtuluruz izliyoruz arkadaşlar.
Sen kimsin lan?
tamam Abi vereceğim paramı.
Kimsin oğlum?
Tamam.
Oh, oh!
İlk yapmamız gereken arkadaşlar saldırganı konuşarak oyalamak. Daha sonra alttan çeneye bir darbe vururken bileğini de kavruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bileğini çevirerek bileğindeki gücü hafifletmeye çalışıyoruz. Daha sonra saldırganın elinden bıçağı alıyoruz ve son darbeyi vurarak saldırgandan uzaklaştırıyoruz arkadaşlar.
Oo kardeşim hoş geldin, gel içeri.
Hoş buldum kardeşim. Ya ayakkabıları burada bir şey olur mu?
Sıkıntı olmaz ya, boş ver gel.
Lan.
Efendim aşkım.
Oo kanka manita yapmışsın.
Lan sus sus sus.
Demek manita buldun, biz adam yerine koymuyorsun ha. Sen şimdi görürsün yedi olsun. Ay canım.
Oğlum sus lan bir sus.
Aşkım ne diyorsun ya?
Lan dur, kız ayrıldı seni işte. Allah belanı versin lan.
Ay böyle fakirleri niçin buraya alıyorlar ya?
Anne niye bağırıyorsun?
Kızım sen karışma.
Buyurun doktor bey sizi bekliyor.
Hadi kızım gidiyoruz, kalk.
Doktor bey hastanız geldi.
Buyurun gelin oturun. Metin Bey, aylardır Ela kızımız için aradığımız iyiliği bulduk.
Çok şükür Allah'ım, çok şükür. Nasıl ya, kim tarafından?
Metin Bey şu anda çocuğunuza iyilik verecek arkadaş dışarıda bekliyor.
Buyurun doktor bey sizi bekliyor. İşte çocuğumuzun yaşamasını sağlayan o kişi.
Bak o ön yargıyla davrandığın çocuk şimdi bizim kızımıza iyilik veriyor.
Çok teşekkür ederim abi.
Yaptıklarım için sizden çok özür dilerim.
Önemli değil, küçük kız mutlu olsun yeter.